Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Oyunların Prosu kanalından ben Ahmet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hayatta kalma moduna devam ediyoruz. Ee, bugün köyleri soyacağız. Çok iyi mi mantık? Köyleri soyacağız bugün. Aa, köyler falan var. Ama bir dakika, kaç tane köy var? Bir dakika, kaç tane var? Ha tamam. Akşam olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ana arı var. Tamam. Bu map'te arı olmasını hiç tahmin etmemiştim ama. Neyse. Evlerin içine biraz bir bakalım. Şüphe şey yapmayacağım. Hmm, evlerin içi güzelmiş. Bir dakika. O saate kadar ne yapalım? Aa, odun kıralım ya da e, toprak falan kıralım. Tamam. Hele bir gece olsun da. Onu bir düşüneceğiz. Arkadaşlar siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle topraklarımızı toplayalım. altı yedi. Akşam olacak mısın? Da akşam yapabiliyoruz mu? Yok. Evet şöyle. Aslında ben hiç köy soymayı falan çekmeyecektim. Ee, hayatta kalma moduna devam edecektik. Ee, gece zombiler falan öldürecektik. Ama işte köy karşıma çıktı. Ben de köyleri soy... Bir dakika, akşam oldu mu? Akşam olur musun? Dur yok, birkaç dakika falan beklememiz lazım. Durun arkadaşlar, ee, videoyu durduracağım. Akşam olunca haber veririm. Evet arkadaşlar, ve akşam oluyor yavaş yavaş. Ben şöyle gün batımı. Hadi akşam ol. Akşam ol biraz. Neyse bir dakika, akşamı bekleyelim. Ve arkadaşlar akşam oldu. Şöyle bir dakika, köylülerin evlerine geçmesini bekleyeceğiz. Evlerine büyük ihtimal geçtiler. Tamam, ilk evimizi soymaya başlayalım. Şöyle çaktırmadan. Ee, burada bir şey yok. Aynen burada bir şey yok. Bu seride, bu serinin devam etmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle dur. Sessiz. Sessiz, sakin, sessiz. Bir dakika. Bu neymiş? Burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bir dakika, şu eve bakalım. Şu eve bir bakalım arkadaşlar. Sessiz olmalıyız.
Yok burada. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Bir dakika. Köy fakir çıktı. Bir dakika. Baktık şuna bakalım. Bir dakika ya. Abicim bir şey olması lazım ya. Dur. Arkadaşlar abone olmayı vallahi. Aa, sandık. Oo tamam. Patatesler falan var arkadaşlar. Patatesler, elmalar falan var. Neyse sessiz sessiz. Sessiz abi. Tamam. Tamam. Bir dakika şunlara görünmeden. Allah. Bir dakika. Bir dakika. Abi ben şu şeyin Bir dakika. Hı. Şuradan çıkalım. Hadi çıktık. Zombi bir git ya. Bir git ya zombi. Zombi. Kardeşim bak bir git. Şurada bak bir video çekmeye çalışıyoruz. Bir git. Kardeşim bir gider misin ha? Tamam. Arkadaşlar çok sessiz. Doğru buna girmiştik. Allah'ım ya. Tamam şuna geçelim. Dur. Arkadaşlar şuna geçelim. Ana kedi. Şöyle. Arkadaşlar bu serinin devam etmesi için like atmayı unutmayın. Bunda bir şey yok. Üst kat var mı? Üst kata eğer bir şey sakladılarsa. Üst kata bir şey saklamamışlar. Yani. Şey, bir dakika. Arkada bir ev var mı? Ha, arkada da bir ev varmış. Bir dakika. Tek eve de gideceğiz. Tek eve de gideceğiz. Ya ben buna bakmış mıydım? Bakmıştım. Aynen. Tam bir dakika. Kıyamet kopartalım mı? Gel bakayım. Yazık ya abi ne, bir dakika uyuduk. Bir dakika uyuduk. Bir şeye saldırmayı deneyeceğim, bakalım ne olacak. Hedefimiz o. Oo bekle. Abi çok dehşet vuruyor. Kaç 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 bir dakika. Gel. Gel abi. Ölümsüz müydü bu? Neyse. Öldük. Maalesef öldük.
Şöyle ana bir dakika. Yok, buraya bakmıştık değil mi? Aynen. Evet tamam. Bakmamıştık. Ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayın. Aman e, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bu tarz videolar gelmesi için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben daha başka böyle köyler bulacağım ama zengin. Neyse, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.